Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün İstanbul'un en yüksek zirvesi Aydos'tayız. Aydos zirvede. Ama bugünkü konumuz koşu değil. Bugünkü konumuz kolajen. Kolajenin sporculara faydaları. Ben iki aydır falan, iki aydır, üç aydır düzenli kullanıyorum. Ve bir sürü faydasını gördüm. Şimdi size onları anlatacağım. Ama şu antrenmanı bitirelim. Evde konuşalım. Şu anda altı nokta dört kilometre olmuş. kırk dakikada çıkmışız mis gibi. Hadi şimdi inelim ve evde kolajen konuşalım. Evet. Harika bir antrenman daha bitirdik arkadaşlar. Eğer patika koşuyorsanız ve İstanbul'daysanız Aydos'a mutlaka çıkın. Mis gibi parkurlar var ve bizim gibi bugünkü gibi şanslıysanız, hava da güzelse bütün İstanbul'u görebiliyorsunuz. Çünkü İstanbul'un en yüksek yeri orası arkadaşlar. Biz antrenmanımızı bitirdik. Şimdi dinlenmeye geçtik. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben ultramaraton koşuyorum. Ironman mesafelerinde triatlon yapıyorum. Yani Ironman mesafesi dediğimiz üç nokta sekiz yüzüyoruz. Üzerine yüz seksen bisiklete binip sonrasında da kırk iki maraton koşuyoruz. Evet, bunları on saat içinde yapıyoruz. Ultramaratonlar dediğimiz altmış üç kilometre koşuyoruz. Ya da yüzme yarışlarına giriyoruz. Bisiklette gidip gene uzun mesafeler yapıyoruz ve endurance sporlar yapıyoruz. Yani dayanıklılık sporları yapıyoruz. Ve bizim bunları yaparken bunlara uygun da uzun antrenmanlar yapıyoruz. Burada en önemli şey arkadaşlar antrenmandan sonraki toparlanma. Düzgün besin alarak biz bu toparlanmamızı gerçekleştirmemiz gerekiyor. Ve işte bu son zamanlarda, son hatta bir iki yıldır falan kolajen biraz ünlü olmaya başladı. Biz ne alıyoruz? İşte antrenmandan sonra protein alıyoruz. Antrenmandan öncesinde karbonhidrat alıyoruz. Ve işte bu kolajen yeni yeni bunların arasına girmeye başladı. Hemen antrenman sonrasında olmasa da düzenli olarak kullanılması gereken bir protein aslında arkadaşlar bu. Özellikle doktorlar otuz yaşından sonra düzenli olarak kullanılmasını tavsiye ediyor arkadaşlar. Neden otuz yaşından sonra? Çünkü normalde bu kolajen bizim vücudumuz tarafından üretilen bir protein. Bunu dışarıdan hayvansal bazlı ürünlerden de alabiliyoruz vücudumuza. Hani biliyorsunuz ben iki bin yedide bir tane motosiklet kazası geçirmiştim. Leğen kemiğim kırılmıştı, kolum parçalı kırık falan. Böyle altı ay falan yatmıştım ve o sırada sürekli bana gelip kelle paça çorbası ya da ne bileyim işkembe çorbası falan yedirmeye çalışmışlardı. Çünkü onları yedikçe bizim kemiklerimizin daha hızlı iyileşeceğini biliyorduk. Ama hiç kimse bana bak kolajen yemelisin demedi. Yani o zaman maalesef Reneva'da yoktu. O zaman olsaydı daha belki hızlı bir iyileşim sergileyebilirdim. Ben bu kolajeni ilk defa iki sene önce falan duydum arkadaşlar. Böyle annemlere yemeğe gitmiştim. Evet, annemden duydum. Annemlere yemeğe gitmiştim. Böyle yemek sırasında bak dedi, cildim ne güzel oldu, fark ettin mi dedi. Baktım yakından, gerçekten de çok fark etmişti. O zaman herhalde annem şimdi kızmasın ama altmış yaşında falandı sanırım o zamanlar. Dedim hayırdır, ne yaptın? Dedi ben kolajen kullanmaya başladım. Hemen ben böyle bir durdum. Çünkü kolajeni bilmediğim için ben botoks gibi bir şey sandım bunu.
Dedim dur dedim, öyle bilmediğin şeyleri yapma dedim. Sonra ben girdim, araştırdım, hemen orada telefondan baktım. Aa evet dedim, kullanman gereken bir şeymiş dedim. Ama o zaman mesela sporcularla ilgili olan bölümünü atlamışım, görmemişim. Sonra bu son zamanlarda bu kolajen yine çok fazla gündeme gelmeye başladı. Ben de bunu araştırdım. Nedir, ne değildir iyice araştırdım. Bizim gibi dayanıklı sporu yapan insanların gerçekten kullanması gereken, yaralanmalara karşı, yaralanmaları onarımına karşı çok önemli olan bir protein aslında arkadaşlar. Bu protein bizim kaslarımızı, cildimizi, eklemlerimizdeki o hücreleri bir arada tutan protein arkadaşlar. Ve bu belli yaşlardan sonra, yani yirmi beşin üzeri yaşlardan sonra yavaş yavaş üretimi azalıyor vücuttaki. kırklı yaşlara geldiğinde, yani benim yaşlara geldiğimizde iyice yavaşlıyor ve yetersiz düzeyde olmaya başlıyor. Ve belli dozlarda bizim bunu dışarıdan takviye etmemiz gerekiyor. Ve ben her gün durup durup kelle paça çorbası içemeyeceğime göre bunu benim dışarıdan başka bir şekilde almam gerekiyor. Biz zaten bu supplementleri dışarıdan bu yüzden alıyoruz. Yani ya antrenmandan sonra hemen protein takviyeli bir içeceği içmemizin sebebi dışarıdan çok rahat alamamamız. Bunu gidip ben orada antrenmandan sonra nasıl e, yarım kilo tavuk yiyemeyeceğimden dolayı bu kolajeni de işte böyle dışarıdan takviye olarak alabiliriz arkadaşlar. Kolajen vücudumuzdan azalmaya başladığı zaman ilk görülen şeylerden biri arkadaşlar işte bu cildimizdeki o kırışıklıklar ve parlaklığın gitmesi. O bir anda ilk göstergelerden biri o. Sonrasında da eklemlerimizin doğru çalışmaması vesaire vesaire. Ve hele bizim gibi spor yapan insanlarda bu daha çok ortaya çıkmaya başlıyor. Bu yaşlarda sakatlıklar daha fazla olmaya başlıyor. Ve özellikle sporcularda, yaralanma yaşayan sporcularda, biz hep sakatlık deriz ya, aslında o literatürde yaralanma diye geçer. Sakatlık daha kalıcı bir şey arkadaşlar. Buradan da P T Akademi'ye selamlar. O yaralanmaları geçirdiğimiz zamanlarda, mesela işte benim bileğim burkulduğu zamanlarda bu yaralanmadan hızlıca kurtulmak ve performanslı bir şekilde tekrar geri dönebilmek için aslında bizim orada kolajen takviyesi kullanmamız gerekiyor. Çünkü oradaki hücreleri yenileyerek toparlanmayı hızlandırıyor arkadaşlar. Ve biz her antrenmandan sonra biraz önce saydığım mesafelerde yarışıyoruz ve bunlar için zor antrenmanlar yapıyoruz. Her antrenmandan sonra kaslarımızda ve eklemlerimizde ufak ufak yaralar oluyor. O yaraları işte bunlar sayesinde toparlayabiliriz ve onların büyümesini engelleyebiliriz. Bu şekilde de ileriki zamanlarda sakatlığı da önleyici bir durum oluyor. Peki bunu ne kadar kullanıyoruz? İşte yani otuz elli yaş arasında yılda iki kere üç aylık dozlarla kullanılabilir. altmış yaşın üzerindeyseniz de yılda üç defa yine üç aylık periyotlarla kullanabilirsiniz. Günde on gram kolajeni de geçmemek gerekiyor arkadaşlar. Ama bundaki en önemli nokta bunun düzenli olarak kullanılması. Yani bunu her gün on gram olarak alıyorsunuz ve bu yaklaşık bir ay sonra falan etki etmeye başlıyor. Yani ben bunu üç gün kullandım hemen etki edecek diye de bir şey yok. Bunu alıyorsunuz, kullanıyorsunuz ve bir ay sonra, bir buçuk ay sonra bunun etkilerini görmeye başlıyorsunuz. Ben yaklaşık iki aydır kullanıyorum. Bir ayım falan daha kaldı bu dönem için. Ve bunu ben genelde işte Antrenman yoğunluğunun arttığı dönemlerde kullanmayı düşünüyorum ileriki zamanlarda da. Şimdi size arkadaşlar bu kolajeni düzenli olarak kullanırsak vücudumuzda nasıl bir değişiklikler olacak onları anlatacağım. Ama öncesinde ben neden Reneva kullanıyorum onu söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın bu antrenmandan hemen sonra kullanılabilecek bir ürün. İçinde whey protein de var. Yani normal kolajen proteinin yanında yirmi gram da normal protein, whey proteini var arkadaşlar. Bu işte antrenmanın hemen sonra kullanılabilecek bir ürün. Diğerlerinde de normal on gramlık kolajenler var arkadaşlar. Bunun tadı harika bu arada, çilekli. Burada da kahveli ve vanilyalı var. Bunu mesela kahvenin içine de koyabiliyoruz. Bunları daha sonra başka vloglarda anlatırım. Neden bunları kullanıyorum peki? Onu söyleyeceğim size. Bunların içinde çünkü arkadaşlar normal kolajenin yanında bir sürü de vitamin var. Mesela C vitamini, B üç, B beş, B altı, B on iki. B on iki özellikle bizim yaşlarımızda çok önemli bir unutkanlığı önleyici bir vitamindir arkadaşlar. Burada da mesela yine Reneva'nın içinde fazladan whey proteini, yani bizim antrenman sonrasında kaslarımızı onarıcı olan proteinden de var. Yani bu tamamen sporculara yönelik yapılmış bir ürün. Aynı zamanda da böyle kolayca kullanabileceğimiz bu tarz e, kutuları da var. Bunlara çoğu markette bulabiliyorsunuz zaten. Günlük bundan bir tane içerseniz işinizi görüyor arkadaşlar. Bu bunları daha sonrasında başka bir videoda anlatacağım arkadaşlar. Biz düzenli antrenman yaparsak ve düzenli bir şekilde kolajen kullanırsak vücudumuzdan neler azalıyor? Önce ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Bu azalmak deyince kötü anlamda değil. Öncelikle dinlenik nabzımız azalıyor arkadaşlar. Bu bizim gibi sporcular için çok önemlidir. Hani diyorsunuz ya benim nabzım yarışlarda da bir anda fırlıyor. İşte bunu kullandığımız zaman o dinlenik nabzımız, yani uyandığımız zamanki nabız düşüyor. Maraton koşan insanlarda otuz beşli kırklı civarlarda falan oluyor mesela arkadaşlar. Ne kadar düşük olursa o kadar iyi oluyor aslında. Bunun yanında kan damarlarımızın sertliği azalıyor. İnsülin seviyemiz azalıyor. Toplam yağ kütlesi azalıyor. Kas kaybını çok daha az yaşıyoruz. Aynı zamanda da depresyon riski azalıyor. Ve biraz önceki orada gösterdiğim B on ikiyi aldığımızdan dolayı da unutkanlıklarımız azalıyor arkadaşlar. Ve azalan son noktada düşme riskimiz. Tabii bu bisikletten ya da koşarken değil, yolda yürürken işte o dengemizi daha rahat kurabiliyoruz bunun sayesinde. Ve bu kolajeni düzenli olarak kullanıp düzenli de antrenman yaparsak vücudumuzda bazı şeyler de artıyor. Bunlardan en önemlisi metabolizma hızı. Yani işte yine o demin dediğim gibi yağ yakımını hızlandırıyor bu. Kemiklerimiz daha çok güçleniyor. Hani bana o kelle paçaları yediriyorlardı ya, işte bundan dolayı. Kas miktarlarımızda artış gözüküyor. Çünkü kas kaybı yaşamamaya başlıyoruz. En önemlilerinden biri de uyku kalitemiz artıyor. Ve bu da işte toparlanmamızı, normal kas toparlanmasını da etkiliyor arkadaşlar. Evet, benim kolajenle ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi ben iki aydır falan düzenli olarak kullanıyorum. Gerçekten faydasını görüyorum. Yoğun antrenman ve yarış dönemlerinde toparlanmayı gerçekten hızlandırıyor ve cildimiz de mis gibi yapıyor arkadaşlar. Valla sakallar bile daha sert çıkıyor. Ben size söyleyeyim yani. Ama Saça pek bir etkisi yok yani gördüğüm kadarıyla. Belki ona da çıkarır, bilemiyoruz. Evet. Hadi bakalım. Bugünlük bu kadar. Şimdi ben son bir kolajenimi hazırlayayım. Hazırlaması da çok kolay. Öyle iki yüz mililitre suya bir kaşık bundan atıyorsunuz. Öyle karıştırıp oh oh çilekli mis gibi vallahi. Gerçekten arkadaşlar bu çileklisini tavsiye ederim. Hadi bugünlük bu kadar. Ha bu arada ben yarın ya da öbürsü gün Kapadokya'ya gidiyorum. Bu gidişimde C H R'ı bırakacağım. Başka bir şeyle gideceğiz. Ve yanımda M T B'ye götüreceğim. Biraz şöyle dört beş gün Kapadokya'da M T B yapalım. Böyle toza toprağa girelim biraz. Hadi. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.